Yeni bir günden herkese merhaba. Bomba gibi geleceğim dedim ya. Neyse yarım bomba olsun o. <laughs> Ne yapıyorum? Akıtma yapıyorum. Krep yapıyorum sabah sabah arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sabah sabah dedim, saat on bir. <laughs> Saat on bir oldu. Hop. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız işte gördüğünüz gibi idare ediyorum. İlaçsız. Böyle artık gittiği kadar. Erhan Bey nasıl yazmış? İlaçlı bir hafta, ilaçsız yedi gün. Aynen o şekil. Sadece çok çok fazla başım ve ate- başım ağrıp ateşim çıkarsa parasetamol kullanıyorum. O kadar. Umarım geçer, umarım geçer. Ama bugün biraz uyut, uyutuyor beni. Fazla uyuyorum. Akşam saat on buçukta yattım. Saat onda kalktım. Şu an on bir. Yani şöyle göstereyim, on bir üç dakika var. Yani çok fazla uyuyorum gibi falan. Önemli değil, uyarız. Mişo ne oldu oğlum? Dur şunları yapayım, az kaldı. Çocuklar aldı. Eşim atıştırdı iki tane. Ben bir uzanayım dedi. Hadi dedim, izninin ilk gününden böyle bir tadını çıkar. Ay durduğum yerde terliyorum. Sonra üşüyeceğim, sonra terleyeceğiz. Havamız çok güzel. Bahçeye gitmek isterdim. Şu an ama sabahtan böyle bir bahçeye gitsem bilemedim, üşütürsem. Çok serin, serin böyle ve güzel. Biliyorsunuz ben seviyorum serin havaları. Çok güzel, tam bahçelik. Otur, iç bir kahve. Hı. Bakacağız. Belki gideriz. Evde ne yapalım? Yemeğimiz var. Kahvaltı da hazır. Zaten bunlar onlara bütün gün yeter. Biliyorsunuz ayarım yoktur. Öyle orta falan. Ya hep ya hiç. Bir sürü yaptım mı? Dolanırlar dolanırlar yerler. Hadi bakalım pişireyim şunları. Ve ben bahçeye attım kendimi erkenden. Vallahi saat iki. Oh. Ama <laughs> bahçede bu saatlerde gölge olmayacağını tahmin edemedim. O yüzden ama çok canım sıkıldı evde. Yapacak iş de yok. Böyle yattım. Böyle bir ne bileyim bir iki saatim uykuyla uyanıklık arasında geçti. Anlayacağınız canım sıkıldı. Burada ne yapacaksam belki diyorum domateslerin otlarını yolarım. Ama hiç öyle. Yani o e, buraya gelmeden önceki düşüncem. Niye? Çünkü buraya gelmek bile böyle sanki ömrümden ömür gitti. Tabii ki patiyle nasıl yoruldum anlatamam. Oğlum git önden bakayım. Var mı bir şeyler? Mecbur verandaya oturacağız. Çünkü veranda gölge.
Oh. Geldik çok şükür. Çakalımı da aldım. Kızım yalnız olmasın diye. Herkes evde bir dinleniyor, bir böyle ne bileyim uzanmış. Oh, gelene kadar terledim zaten. Ne oldu? Ne bekliyorsunuz? Biraz mama var şeyde, çantamda. Gelin bakayım. Gelin vereyim. Aşklarım. Kalp hızım yüz yirmi dört. Uyarı geliyor. Şimdi yürüdüm ya, yoruldum. Durun bakayım ne var burada? Gel kızım. Buffy gel. Hadi bak. Böyle yer misiniz? Ama yok, otluk. Otluğa bırakayım burada tahtaların arasında. Ay dur, iliştik oğlum. Alın bakayım. Buffy gel. Niye gelmiyor? Ha kızım. Ha böyle. Böyle atayım mı? Ha, tavuklara serper gibi. Attım. Hadi. Hadi bak. Ay. İki dakika. Bir nefesleneyim. Sonra kahve yapayım. Kahve içelim. Ne yapalım bilmiyorum. Evde böyle duvarlar üstüme üstüme geliyor sanki. Herkes de dinlendiği için bir şey de yapamıyorsun. Yapacak iş de yok da. Yani. Öylesine ille bulurdum ben. <laughs> Yapacak iş de yok. Ay mutfağa girelim mi birlikte, korkuyorum. Çakal git mutfağa oğlum. Çakal orada yemek olduğunu düşünüyor ya, hep bir şey ver, veriyorum mutfakta. <laughs> Benden önce giriyor kapıyı açınca. İyi ettim geldim. Temiz hava beni bir güzel iyileştirecek şimdi. Baş ağrısı kaldı bir tek ve terleme. Yani böyle sıcak sıcak, çok sıcak geliyor ve terliyorum. Başka hiçbir şeyim yok. Üşüme kalmadı değil mi oğlum? Hiç üşümüyoruz artık. Kısa şort bile girdim. <laughs> Kısa şort girdim. <laughs> Şöyle göstereyim mi kendimi? O kadar terliyorum ama. O kadar terliyorum. Oğlum. Dur. Burada biri var mı? Bakalım mı? Kimse yok. Şu kapıyı da açalım. Bir havalansın. Biz buradayken. Değil mi? Değil mi aşkım? Hadi gel mutfağa gidelim. Bakalım mutfakta kimler var, neler var. Kim olabilir bizden başka? Ah, hiç kimse yok tabii ki. Benim kuruntularım, korkularım.
Oğlum. Var mı bir şey? Yok değil mi? Ah önden giriyor akıllı yavrum benim. Hadi kahve yapalım aşkım. Bu leğeni de buraya koymuştuk. Pencereyi de açalım, arka tarafa bakalım mı? Arka tarafta da kimse yok. Kim olacak Allah aşkına? <laughs> Oh Zeynep Zeynep. Şöyle yapayım. Görün beni. Nerede? Suyumuz var mı? Var. Çok güzel. Ay pencereyi açınca şimdi nasıl güzel esti. Bir tane tüpümüz var. Gaz tüpümüz var. <laughs> Var. Üç yıl oldu. Bahçeye alalı üçüncü yıl mı? Evet. Dört de olabilir ya. Yok, üçü dolduruyoruz şimdi Kasım ayında. Kasım'da almıştık. Daha bitmedi. Pek bir şey yaptığımız yok zaten, bir kahve içiyoruz. Bazen çok arada bir. Yani eskiden daha çok yapıyorduk da. Şimdi eve aldığımız alalı yani hiç gelip burada mangal yapamadık. Yani yemektir bir şeydir. Öyle. Makarna falan, yumurta. Üç yıldır tüp bitmedi. <laughs> Eşim diyor o tüpte daha var mı dedim, var vallahi. Bitiremedik tüpü. Oh kuzularım, hava muhteşem. Çok güzel. Sıcak olacak bugün. Büyük ihtimal çok. Bu da bir duramadı. Bardak. Şu sarı bardağı seçelim, çakalım. Oh, bir şey yapasım var ama ne yapayım acaba? Ne yapayım, böyle bir terleyeyim bir. Bak şimdi içinde kaşık var, kaşık arıyorum. Bir terlesem, bir şey yapsam. Elmaları toplayabilirim. Yere düşmüş çürük elmalar var ya. Sonra yumurtacılara sorayım. O tavuklar yer mi? Elma. Yer değil mi? Tavuk her şeyi yer bence. Böyle bir götürsünler. Onu yapabilirim. Domateslerimiz olmuş yine. Onları toplayacağız. Sonra biberlere bir bakacağım. Patlıcanlarım hala ince duruyor. Onlar bayağı bir kalınlaşması gerek değil mi? Vallahi ben gideceğim. Köydeyken eşim zaten sevmez. Hiç bakmayacak onlara. Biliyorum ben. Hiç sevmez patlıcan. <laughs> Of, canım sıkkı gitmeden böyle ufak ufak koparsam onları ne yapsam? Hadi yapayım kahvemi de. Görüşürüz biraz. Ve siz görmeden ben neler yaptım. <laughs> Bu domatesleri vallahi gözüm kesmedi gelip ot yolmaya. Fakat şurayı tertemiz yaptım. Şu otları görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. O eski kabakları çıkardım. Domatesleri açtım. Bakın öbek öbek kızarmışlar. Burada çürümüşler artık. Bu otların içinden görünmüyor, bakar mısınız? Kocaman mükemmel bir pembe domates. Patlıcanlar. Burada da olmuş ve bir biberler var böyle ufak ufak. Onları bıraktım.
Patlıcanlara bakar mısınız burada? Şöyle. Ama su vereceğim. Biraz güneşin gitmesini bekliyorum. Ya buraya girmeye gözüm yemiyor diyorum ama girsem mi acaba? Böyle bir güzel çalışınca terliyorum biliyor musunuz? Yoksa terlemiyorum. Kabağımın son durumu. Ay umarım görüyorsunuzdur. Bu kamerada ne gösteriyor hiçbir fikrim yok. Ve burada küçük salatalıklarım var dedim ya. Otların arasında bu büyüğünü görmemişim. Bir tane burada var. Bir tane şurada var. Ama geçiyorlar tabii. Bakın şunlar belki olur. Belki. Şurada bir tane. Birkaç salatalık daha yiyebiliriz. Ay şu domateslere bakar mısınız? İmkansız diye bir şey yok da. Böyle eğilip yaparsam sorun değil. Fakat doğrulduğumda başım dönüyor. O yüzden bilemedim, bilemedim. Bu dursun böyle. Eşim aktaracak onu zaten. Domatesler kurumuş. Akşam yağmur yağdı. Ona rağmen kurumuşlar. Biberleri bir kere temizlemiştim ya otlardan. Bakın biberler güzel. O kadar otlu değil. Ve patlıcanlarımı göstereyim sizlere. Çok ince değil mi? Evet, bu biraz kalın. Şu. Modeli böyle olabilir mi? Model derken <laughs> sortu falan. Ay. Ama bir sürü var. Bir sürü böyle minik minik bebek patlıcan yemeği yapamaz mıyım? Yapabilirim. Biberleri de toplayacağız. Domatesleri. Şu elmaları, onları da göstereyim. Şurada bir arabamız var ya. Böyle bahçe arabası olur ya. Onları toplamak istiyorum. Her biri şu kapının yanına birikmiş. Kapı açılmıyor. Kaç kere topladık. Sufi de topladı. Bakar mısınız? Şurada. Ay. Çok da. Onları böyle bir tırmıkla bir yere top. Ah kuzularımın suyu kalmamış ya. Aşklarım niye demiyorsunuz? Ay buz gibi. Buz gibi su. Oğlum su yok niye demiyorsunuz? Duydu suyu nasıl geldi hemen. Gel oğlum. Gel vereyim aşkım gel. Şu ağacın gölgesine koyuyoruz. Bak nasıl geliyor benimki. Hadi gitsin. Kapatalım.
Değil mi? Hadi için sırayla. Hiç kavga etmeyin, tamam mı? Kardeş kardeş. Ben nereye gidiyorum? Arkam sıra geziyorlar. Şuraları da göstereyim. Ve bu elmaları gerçekten bugün, şimdi biraz dinleneceğim. Kahve yaptım ya, kahvemi içeyim. Zaten kahveyi yaptım, direkt girdim şeye, seranın içine. <laughs> Hiç içemedim. Hem soğusun diye bekledik. Elmalarım. Ay ne güzeller. Biçeceğiz ya. Biçerken sorun oluyor bunlar yerde. O yüzden gerçekten toplamam gerek. Aa bakın burada çiçeğim var. Ay ne güzel açmışsın sen. Bu nasıl bir çiçek arkadaşlar? Pata benziyor, pat. Kasım patı. Olabilir mi? Olabilir. Buraları ısırgan dolu. Ben buralara pek gelmiyorum. Sadece şu şu çiçeklerime bakıyorum bazen. Ay bu da mı çiçek acaba? Bu kendi kendine mi çıkmış burada? Ay, güzellik. Ay insan hasta olur mu burada be? İyi ki gelmişim. Gerçekten. Ay ne güzel temiz hava. Kuzum değil mi? İnsan burada hasta olmaz değil mi aşkım? O sen orada uyuyor musun? O gözleri küçülmüş. Annesi getirdi onu erkenden sıcakta. Ama sorun yok. Onlar kendine gölge buluyor. Evet, bir soluklanalım. Domates, biberlerimizi toparlayalım. Su verelim. İşte salatalığa, kabağa bir sulayalım. Akşam yağdı ama sorun olmaz. Ve şunun gibi yan gelip yatalım şurada. <laughs> Bence. Biz buradayız akşama kadar. Hiçbir yere gidesim yok. Şimdi yine bir bakacağım. Bu telefonuma indirdiğim kitaplar var ya. Var mı güzel bir şeyler diye. Belki kitap okuruz. Evde ne yapacağız? Evet, topunla oynuyor aşkım. Evde ne yapacağız? Hadi içelim kahvemizi. Çok çalıştım, çok. Neler yaptım. Girdim. Şu tarafı bir tek otlardan temizledim. Değil mi kuzum? Geziyorlar arkam sıra bunlar ya. Şu ay. Ay biberleri nereye koymuşum? Bakın neler topladım. Biberler, biberler. Ama devirdik. Burada domatesler. Bunlar acı biberlerim. Umarım görüyorsunuzdur. Uh. Durun, devirdik biberleri. Şu biberlerden arkadaşlar böyle minik minik var. Bunlar minikleri koparmayacaktım. Düştüğü için kopardım. Onlar büyür mü? Yani bu saatten sonra dolu biberlerde. Yani böyle büyük biber olur mu acaba? Acaba olur mu? Ondan emin değilim. Siz bilirsiniz. Söyleyin bana. Bu domateslerde misal böyle daha bir yeşil gibi bu. Ama düşüyor sapından, kopuyor yani dokununca. Ben de aldım. Bodrum katına koyarız, kızarır kendi kendine. Kırmızıdır o da. Ne bileyim.
Şu bölgeyi tek temizledim. Şu acı biberleri bir açtım. Salatalığımın etrafını ve durun size bir güzel çevireyim, göstereyim. Siz bilirsiniz bu kabağın nasıl bir kabak olduğunu. Bilirsiniz değil mi? Bu bence büyük büyük kabaklardan olabilir. Oluyor öyle Halloween'e falan. Neydi o Cadılar Bayramı'na? Böyle sarı büyük kabaklar. Onlardan olma ihtimali var mı? Ay bu ne? Çiçekleri varmış ama. Neyse sularını vereyim ben onların. Şöyle şu kısmı temizledim otlardan. Ha şunları. Bakın ne güzel gördüm şimdi. Çok fazla dokunursam hemen kopuyorlar. Ama sarı daha sarı. Yani turuncu bile değil. Aslında turuncu gibi duruyor. Ben de öyle düşenleri aldım. Evet. Gördüğünüz bir leğen domates, biber topladık. Oh, şimdi biraz daha dinlenelim. Saat dört yaptık zaten. Ve elmaları, elmaları toplayacağım ama yoruldum biraz. Biraz şunları şöyle kenara alayım. Ben bunları nasıl götüreceğim bilmiyorum. Eşimi arayacağım. Bir poşettir, kovadır bir şey alsın. Bisikletle gelir alır. Bakın benimkiler de gölge arıyor. Birazdan gelir gölge buralara. <laughs> Çakalıma bakar mısınız nereye yatmış? Aşkım gölge mi arıyorsun sen? Evet. Ama çok güzel şu şeye otun yani üzerine yatıp uyasım var. Yoruldum ya şimdi. Böyle yatsam ne güzel uyar insan burada. Pufi nereye soktun kendini yine? Ha? Nerelere girdin? Bakar mısın şunun? Küpelerin olmuş kızım, dur. Dur. Allah'ım. Sen nerelere girdin? Bak bak bak. Bak. Niye temizliyorsam aynını yapacak, aynını. Aşkım topun mu var senin? Ha? Oynayan mı topunla? Kuzularım bak doyurdum sizi. Hadi. Şimdi sıra bende, dinleneceğiz. Şu, el, şu da elma ağacı, tek bir elması var. <laughs> Tabii dökülmüştür o. Pek yapmıyor bu. Bakar mısınız kocaman, ama yapınca da çok güzel yapıyor. Tek bir elma. Bu taraflarda neler var hiç bilmiyorum, bilmek istemiyorum. Bunlar da çiçeklerim de kurumuş. Ama bir tane gülüm var. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Yeni açıyor bu. Her birinize hediye olsun benden. Ay çok güzel değil mi? Tek bu. Ve elmaları toplamaya devam ediyorum. Kulağımda da müzik. Böyle bir müzik açtım. Aklıma geldi kulaklığım. Şu taraftan bir başladım yerden teker teker. Şuraya geldim. Oh.
Şuraya da ipek ipek şuradan olanları aldım. Ve şu taraf kaldı. Bunları şimdi götürecek o yumurtacı. Boşaltacak. Ben bir daha dolduracağım. O arada mola yapıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Ay ne güzel oldu be. Biraz iş yaptım. Kendimi iyi hissediyorum. Durun koyayım sizi çürük elmaların üzerine. Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum ama şu an. Geçti galiba. Bence geçmiştir arkadaşlar. Durun birkaç tane daha koyayım. Yer var da. <laughs> Mümkün olduğunca fazla gitsin değil mi? Oh, yoruldum. Yoruldum ama değdi. Böyle bir iyi bir şey yapmış gibi hissediyorum. <laughs> Benim hep bir sözüm vardır. İş insanın aynasıdır derler. Hep söylerim bunu. İşte söylediğim insanlar da bana karşılık o aynaya sen bak derlerdi. Ya iş, iş, iş insanı kurtarır böyle. Ya biliyorum, o yorumlarınızı da okudum, cevapladım. Yani gördüklerimi, cevaplamadıklarım varsa daha geç bir daha bakarım. Böyle bir dinlen, vücudun dinlensin falan diye yazıyorsunuz. Haklısınız da büyük ihtimal. Ama diyetten benim böyle bir hmm, immün sistem neydi? Bağışıklık sistemim böyle çökmüş falan diye düşünmüyorum. Çünkü ben sağlıklı besleniyorum, diyet yapmıyorum. Günde iki öğün sağlıklı şeyler yediğim için ondan değil. Ben böyle hiç durmam ya. Terli terli evde işte bir şey yaparım. Bir de yedi aylığım çabuk çabuk olacak o. Terlerim, dışarılara çıkarım. Ablama giderim, ablamın evini böyle e, çabucak temizleyeyim falan, terletiyorum kendimi. Normalde o kadar çok terleyen bir insanım. Şu an terlemem gerektiği için terleyemiyorum. Ama bugün terledim. Bugün çok güzel terledim. Ve ilk yıllar hatırlıyorum. iki bin on birde mi geldik biz? Ya, ya iki bin on üç ya da iki bin on dört. Hatırlamıyorum tam yılını. Ben bir kere yine böyle yakalamıştı. O gün bugün hiç grip olmadım. Hiç üşütmedim. Yani kaç yıl geçmiş aradan? Bir on yıl geçmiştir büyük ihtimal. iki bin on üç ise, çünkü o aralarda klinikte çalışıyordum o zaman. Beni bir yatırdı üç gün. Annem yatma kızım dedi. Yani yatırıyor çünkü bazen insanın elinde de değil. Yani şimdi tamam yatmıyorum, kalkıyorum ama demek ki daha e, hafifini atlatıyorumdur. Bazen çok güçlü oluyor. Ve o üç gün ben o yataktan hiç kalkmadım biliyor musunuz? Su bile içmedim. Tek hatırladığım yani bilinç, bilinç olarak bilinç de yok o üç günün. Annem gelirdi böyle ayaklarıma dokunurdu. Kızım yanıyorsun, doktora gidelim falan. Üç gün beni nasıl yatırdı? O gün bugün gripte olmadım, üşütmede olmadım, hiçbir şey olmadım. Kaç yıldır. O yüzden o yatmaktan çok korkuyorum. O yüzden direniyorum. Böyle hastalığın üzerine üzerine gidiyorum. <laughs> Anlayacağınız. Yoksa niye yatıp dinlenmeyeyim? Ve yatıyorum da aslında, uzanıyorum böyle ama beni yatıracağını hissettiğim an kalkıyorum. Çünkü çok fena.
Yattıkça yatıyorsun. Az kaldı be, şurası kaldı. <laughs> Bitireceğim inşallah. İnşallah bitireceğim. Çünkü yarın, bugün pazar olduğu için biçemiyoruz. Yarın biçeceğiz. Yani bugün gürültü olmaması gerekiyor. Aslında komşular da yok ama yine de hiç kimse yok etrafta. Ama yine de böyle yani kurallara, kanunlara uymak gerekir. Evet, kulağımda Sezen Aksu. <laughs> Ben elma topluyorum böyle böyle onu açıklı açıklı şarkı. Ben çok severim Sezen Aksu şarkı. Bana pek hitap etmez. Yani şey olarak ruh neydi o? Hani ruh halim öyle değildir. Ama o kadının sesini falan şarkılarını sevdiğim için dinliyorum. <laughs> Benim ruh halim daha bir böyle <laughs> ne bileyim nasıl bir ruh halim varsa işte öyle bir şey. Oh. Gideyim ben artık. Ben gideyim, bunları da bitireceğim. Eşimi arayacağım. Bir gelsin. Domateslerimizi falan götürelim. Bugünlük bahçede bu kadar yeter. Eşim de evde. Eşim Bulgaristan'a gitmeden biz bu bahçeyi büyük ihtimal biçeceğiz. Daha geldiğimizde bir sürü şey yapacağız yani. Daha işimiz var. Ama bugün iyi ki geldim. Kendimi ya sabah nasıldım, şu an nasılım? Şu an hiçbir şeyim yokmuş gibi değil miyim? Siz söyleyin. <laughs> Ben öyle hissediyorum da. Yani sesimden de falan baş ağrım yok. Her şey muhteşem. Bahçeye geleceğiz. Çalışacağız, iyileşeceğiz. O kadar. <laughs> Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.